Öyle cevap vereyim bari.
Tamam. Evet, şimdi Beyza'cığım iki duba arasına girmiş bulunuyoruz. Bakalım. Dubaya mesafemiz sence yakın mıdır, uzak mıdır?
Çok yakın.
Evet, çok yakın. Öncelikle bizim buradan çıkmamız için ne yapmamız gerekiyor?
Geri geriye manevra yapmamız gerekiyor ilk önce.
Evet, değil mi?
Hı hı.
Geriye gelmemiz gerekiyor, tamam mı?
Evet.
Dümdüz bir şekilde geriye gelmemiz. Yani bizim ne yapmamız gerek burada? Ön boşluk yaratmamız gerekiyor, değil mi?
Evet.
Bakalım hadi. Evet. Yeterince ön boşluğunu aç Beyza'cığım.
Tamam.
Evet. Şimdi daha böyle geri giderken daha dikkatli gidiyoruz.
Hı hı. Yavaş yavaş.
Evet. Şimdi ne yapıyoruz?
Sinyalimizi atıyoruz.
Evet, sol sinyaline.
Direksiyonumuzu tam tur çeviriyoruz.
Tam manevra yaptın. Olduğumuz yerde tam manevra yaparak çıkıyoruz.
Evet.
Daha sonra
Arkamızı kontrol ediyoruz kendi aynamızda.
evet.
Çıkamıyorum şu an.
Araç geliyor galiba, değil mi?
Hı hı, evet.
Evet.
O durdu.
Aynı zamanda da bakı, değil mi? Önümüzdeki dubaya baka baka gidiyoruz.
Şu an
Evet, şu an çok güzel.
tam oldu.
Çok güzel çıktın Beyza'cığım.
Tamamdır hocam.